Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarkıfelek modelini işleyeceğiz. Çok çarkıfelek modeli var arkadaşlar. Bu da çarkıfelek modelinden bir tanesi. Şöyle bu renklerle işledim ben. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, harika olmuş. Şöyle yakından göstereyim ben size. 3 yıldır bu yazmayı kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten hiç eskimiyor. Hiç eskimeyen modellerden birisi. Gerçekten harika görünüyor. Şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, iplerimiz başak. Tığımız şöyle 22 numara. Şöyle örneğin bir tanesini işledim ben. Evet, başlayabiliriz. Bir zincir çekiyoruz. Bir fazlalık atıyoruz. Ve tığ battısını batırıyoruz arkadaşlar, yandakini. Şu iki tane çıkartıyoruz. Tekrardan iki tane. 4 zincir çekiyoruz. Ve yuvaya atıyoruz. Alt kısmı şu şekilde. Bir tane daha yapalım. Bir zincir, bir fazlalık, hemen yandaki yuvaya batırıp tığ battısına pardon. İkişer ikişer çıkartıyoruz tığımızı. Sonra 4 zincir çekiyoruz. Yuvaya atıyoruz. Şimdi 10 tane zincir çekelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle çevirelim. 1, 2 değil 3. Yuvaya atıyoruz. Şöyle çıkartıp tekrar döndürelim. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bir fazlalık atıp yaptığımız yuvaya atıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz tekrardan. Sonra iki fazlalık atıp tekrar yuvaya atıp tekrar ikişer ikişer çıkartıyoruz. Sonra 3 tane fazlalık.
Tekrar ikişer ikişer arkadaşlar. Sonra 4 tane fazlalık atıyoruz. Tekrar yuvaya. Tek olmadı bu. 4 fazlalık. Yuvaya atıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz. Sonra tekrar 4 tane fazlalık atıyoruz. Tekrar ikişer ikişer çıkartıyoruz. Bu bizim ilk yaprağımız olacak arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Son yaptığımız uzun zürafaya atıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra sık iğneyle yapıp aşağı iniyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle düzeltelim. 8 tane yeterli bence. Tekrar yuvaya atıyoruz. Yaprağımız şu şekilde oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yeterli bence. 7 zincir çekiyoruz. Bir tanesini gevşek bırakalım. Gevşek bir zincir çekelim. Sonra tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gevşek yaptığımız zincirin gevşek olan buydu. Hemen altındaki zincire atalım tığımızı. Şu şekil bir yuva yapacağız. Sonra şu şekil arkadaşlar doldurup aşağı ineceğiz zincirimizi.
Saymadım ben bunu. Saymaya gerek yok arkadaşlar. Göz kararı da yapabilirsiniz. Ya da çekimi durdurup yavaş yavaş da izleyebilirsiniz kaç tane yaptığımı. Ben bazen unutuyorum. Evet arkadaşlar, ikinci yaprağımıza geçelim. Bir zincir çekiyoruz. Bir fazlalık. Evet arkadaşlar, ben hızlı bir şekilde geçeceğim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde yaptım. En sona geldikten sonra bir zincir yapıyoruz. Yaprağımızı bitirdikten sonra bir fazlalık atıyoruz. Hemen yandaki tığ battısını atıp ikişer ikişer çıkartıyoruz. Tekrar 4 zincir yuvaya atıyoruz. Tekrar bir zincir arkadaşlar. Bir fazlalık hemen yandaki tığ battısına 4 zincir. Çimenimiz gayet basit arkadaşlar. Herkes işleyebilir. Evet arkadaşlar, alt kısmı bu şekil. Kırmızı rengini yapalım arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk yaptığımız yaprağın ucundaki yuvaya atıyoruz. Tığımızı batırıp çıkartıyoruz. Ondan sonra şu şekil arkadaşlar. Ondan sonra iki fazlalık atıyoruz. Yaptığımız direğin üstündeki yuvaya batırıyoruz. Şu şekil ikişer ikişer çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra iki tane zincir çekelim. Bir fazlalık atalım. Şöyle arkadaşlar. Sonra 4 tane zincir çekelim. Yaptığımız yuvaya atalım.
Şu şekil bir fazlalık atıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz. Tekrar bir fazlalık atıp ikişer ikişer arkadaşlar. Bir dolu bir boş olacak arkadaşlar. İlkine yuva yapmadım. İkinci kısmına şimdi ikincisine şimdi 4 tane zincir yapıp şöyle yuvasına batırıp çıkartalım. Şu şekil arkadaşlar olacak. Bir fazlalık yapıp ikişer ikişer çıkartıyoruz. Tekrardan aynı işlemi. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 6 tane yapalım. 6 tane yuva yapalım uçlarındaki yuvalardan. Evet arkadaşlar, şöyle 6 tane yaptık. 6 tane yuva oldu ucunda. En sona geldik. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Gevşek bir zincir. Şöyle yuvamızı düzeltelim. Şöyle arkadaşlar yaptığımız yuvaya batıralım. Şöyle tığımızı bir seferde çıkartıyoruz. İkinci çarkı feleğe geçelim. Şöyle arkadaşlar bunu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir yeterli. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Sayalım şöyle 1, 2, 3. yuvaya atalım arkadaşlar. İkinci yuvanın ucuna, içine batırdık daha doğrusu, şöyle çıkardıktan sonra şöyle tekrar çevirelim. Tekrardan 2 tane zincir yapalım. Bir fazlalık yaptığımız şu yuvaya atalım. İkişer ikişer çıkartıyoruz. Sonra 4 tane zincir çekiyoruz. Yaptığımız yuvanın içinden çıkartıyoruz. Şöyle batırıp çıkartıyoruz. Sonra tekrardan bir fazlalık. Tekrardan aynı işlem. İkişer ikişer arkadaşlar çıkartıyoruz. Bir dolu bir boş, bir dolu bir boş diye arkadaşlar şu şekil. Şimdi tekrar 4 tane zincir. Şöyle Evet arkadaşlar, şu şekilde kaç tane yapıyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çarkıfelek yapacağız. 5 tanesi bittikten sonra 6.yı da beraber işleyelim. Şimdi ben hızlı bir şekilde geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 5 tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini hızlı bir şekilde yaptım. Şimdi en sonundakini beraber yapalım. 10 tane zincir çekelim. Şöyle çevirelim. Üçüncü yuvaya atalım. Şöyle tekrar çevirelim. 2 tane zincir, bir fazlalık. Yaptığımız şu yuvaya ikişer ikişer çıkartıyoruz. 4 tane zincir yaptığımız yuvaya batıralım. Yapamadım. Yaptığımız yuvaya atıp ikisini birden çıkartalım. Şimdi bir fazlalık atıp ikişer ikişer çıkartalım tekrardan. Tekrar 2. Şöyle 4 tane zincir çekelim. En son yaptığımız küçük zürafaya batırıp çıkartalım şu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Bir dolu, bir boş, bir dolu diye ilerliyor modelimiz. Gerçekten gayet basit, kolay bir model. Hiç uğraştıracak bir model değil arkadaşlar. Evet, şimdi 3 tane yaptıktan sonra şuna yap bakalım tekrardan, yanlış yapmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir fazlalık atıp tekrar 2 2 çıkartalım. Bir boş, bu dolu olacak. Arkadaşlar 2 tane zincir çektikten sonra Diğer taraftaki yaprağımıza ucundaki yuvaya batıralım. Şöyle batırıp çıkartıyoruz. Şöyle çıkarttıktan sonra tekrar iki tane zincir çekelim. Şurayı şöyle elimizle alalım ki daha rahat işleyebilelim diye. En son yaptığımız zürafanın içine batırıp çıkartıyoruz. Ucunda bir yuva olmuş oluyor. Tekrar bir fazlalık. Şu şekilde arkadaşlar. 4 zincir. Son yuvayı yapalım. Bir boş, bir dolu. Tekrar 4 tane zincir. Şu şekil bir tane gevşek, bir tane zincir çekelim. Şöyle yuvaya atalım. Son bir zincir çekelim. Sıkıştıralım. Şöyle keselim makas yardımıyla. Arkadaşlar şu şekil oldu. Ters gösterdim. Gerçekten çok güzel ve çok şık oluyor. Eskimeyen çarkıfelek modeli. Ütülendikten sonra daha şık, daha güzel olacağına inanıyorum. Şu ipleri de yakalım arkadaşlar. Şunu da şöyle yakalım. Evet arkadaşlar, modelimiz şu şekil. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, bildirim zilini açık bırakırsanız, beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Yorum atarsanız, bir eksiğim varsa, eksiğim çok var biliyorum ama umarım güzel bir anlatım ve güzel bir çekim oluyordur arkadaşlar. Sizi memnun edebiliyorumdur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.